Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Evet. Cesur ve Nazo'yla aksiyona devam. Gezilere devam. Şimdi ikinci kez ineklerin yanına geliyoruz. Aynı inekleri mi bilmiyorum tabi. Yaklaşık bir, bir buçuk ay önce ineklerle ilk defa Cesur tanışmıştı. Nazo da muhtemelen ilk defa tanışmıştı. Şimdi ikinci defa yine ineklerin yanına geliyoruz. Ama bu sefer Nazo büyüdü. Cesur biraz daha büyüdü. Tepkileri nasıl olacak, ne olacak hep beraber göreceğiz. Ve bizim inek çobanı da buradan gördüğüm kadarıyla küçük. Küçük çoban. Ay, ne oldu Cesur? İnek posta mı koydu sana? Ya bu Nazo da resim çekeyim diye niyet ettiğimde duruşunu bozuyor. Evet, Nazo'nun ve Cesur'un ineklere tepkisi. Daha önce ineklere çok dostane bir tepki göstermişlerdi. İsterse göstermesinler. Kendisine 4-5 kat büyük, belki daha fazla büyük varlıklar. Cesur, sen tanıdın bunu ya. Ben o daha önceki gördüğümüz inekler olabilir ya. Onun küçük kardeşi herhalde bu da. Efendim? Çobana bir şey yapmazlar. Yapmamaları lazım. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Biz seninle tanışıyor muyuz? Ha biliyorsun, tamam sen. Yok yok, bir şey yapmaz. Hiç çekinme ondan. Hiçbir şey yapmaz. Senin abin vardı değil mi? Sen dur bir dakika. Babanın adı neydi? Ha, Fevzi abinin oğlusun, tamam. Koyunlar nerede? Senin yaşın kaç ya? 10. İsmin neydi? Muhammed Salih. 10 yaşında ama burada kaç tane inek var?
Kaç? 30 tane var mı? 25. 20-25 tane var ve sen 20-25 tane ineklere çobanlık yapıyorsun. Bravo, tebrikler. Tamam, sen karşıya mı geçeceksin, buralarda mısın? Ha tamam. Hadi babana falan selam söyle, tamam mı? Yok, bizim köyde koyunlar da. Benim köpeklerim var. Hani daha önceden de vardı ya iki tane, sen hatırlıyor musun? Ben sizin oraya gelmiştim bu dere, göl kenarında. Ta onları köye göndermiştim. Şimdi bunları büyütüyorum. Aa sen koş koş, tamam. Cesur. Evet, ineklere gayet alışkınlar. Bir de böyle büyük bir koyun sürüsüne götürmem lazım. Var aslında, işte zaman olmuyor bazen. Evet, hadi yürüyelim. Arkadaşlar biz şu karşıki tepelerden geldik. Dağın ötesinden. Hala Cesur'da yorulmuşluk emaresi yok. Bizim normal oralar artık klasik gezi sahamız oldu. Gezi alanımız oldu şu karşıki gördüğümüz yerler. Zamanımız geniş olunca buralara da iniyoruz. Yani buraya da ikinci veya üçüncü inişim oldu. Ama şuradan ilk defa geçeceğiz. Şu ileride çiftlik var, köpekler var. Biraz oradan geçerken dikkatli olmam lazım. 3-5 tane köpek olunca Cesur'a zarar verebilirler. Ama müsaade etmeyiz inşallah. Cesur! Ne yapıyorsun? Önden yardırdın gidiyorsun ya. Oraya varıp geri döneceğim. Bugün pazar olduğu için piknik yapanlar. Hava da güzel olduğundan dolayı herkes değerlendiriyor. Ailecek gelenler. Buralar biraz tenha olması ve ağaçlık olması sebebiyle piknik yapmaya çok müsait. Ama bazen işte buralara harfiyat dökmüşler. O noktada biz millet olarak çok sınıftan geçemiyoruz.
Şimdi oraya kadar bir gideyim. Diğer aşağıya geçmeyeceğim. Orası çünkü yol, yoğun kullanılan bir yol. Orada Nazo'ya filan Cesur'u yedeğimi alırım da zinciri alırım ama Nazo'yu alamayabilirim o yüzden. Gel Nazo, hayır gitmiyoruz. Şimdi şurada çiftlik dediğim şu hemen karşısı. Orada köpekleri vardı. Son zamanlarda ne oldu bilmiyorum. Duruyorsa şimdi bizi karşılarlar. Gel Cesur, oraya gitme bak, tedbirsiz gel. Çok da diplerine gitmeyelim. 2-3 tane oldukları için istemesen de zarar verirler. Ne kadar güçlü olsan da zarar verirler. Şimdi ben Cesur'un hiç kavga ettiğini görmedim. Nasıl kavga ediyor, savunma nasıl yapıyor, hücumda mı kalıyor bilmiyorum. O yüzden hep temkinli ve tedbirli olmam lazım. Gel Cesur. Hayır. Hadi bakalım. İşte Cesur'un böyle dikine dikine gidişleri var. Gençlik. Daha hayatın darbesini yemediği için. Gel, gel. Hayır. Allah Allah, köpekler normalde buralarda olurdu. Boşaltmış olabilirler mi? Allah Allah. Gel. Var aslında köpek. Aha orada. Aha orada orada. Aa, arkada da var. Bakalım bak işte. Cesur'un böyle fütursuzca gidişi var. Geri adım geri çekilmiyor. Bura onların mekanı. Direkt çökerler. O arkada da var bir tane büyük. Mesela Cesur gidiyor yani. Gel oğlum gitme ya. Şuradan çıkış yok herhalde ya. Aslında şuradan çıkış olup şu ağaçların arasından gidebilsek. Evet, şeyi kapatmışlar. Önleri kapalı. O ne öyle ya? Bir tane. Aa, şuradan çıkacaklar. Orada bağlı var. Bakalım gelsinler. Oradan çıkıp geldiler. Oh. Şimdi gel. Gel Cesur. Gel Cesur. Cesur.
Şöyle yaklaşayım da. Ben var diye. Ama bu şu yaş olarak küçük herhalde. Şu öndeki tehlikeli. Aa, o da güzel kuyruk sarıyormuş. Bak Nazo ne kadar akıllı. Yanımdan ayrılmıyor Nazo. Cesur tam böyle darbe görmediğinden mi yoksa gözü çok kara olduğundan mıdır nedir? Giriyor yani. Yok. Ya hiç korkmuyor arkadaşlar ya. Vallahi Cesur'da korkan bir göz görmüyorum ben. Boy olarak üstünler, yüksekler. Yani insan şşt. İnsancıl mı adamcı mı onu da anlamadım şimdi. Adamcı da olup bana da şey yapabilirler. Git bakayım, geri git. Ben yanımda Cesur olmasa bunlara bu kadar yaklaşmam. Şimdi Cesur'un yanında duruyorum ki. Bir şey hareket olduğu an, bir tepki olduğu an hemen şey yapabileyim, müdahale edebileyim. Gel. Gel. Bak. Cesur nerede? Cesur neredesin sen? Cesur arkadaşlar mangal gibi yürek var ya. Bilmediği bir sahada, bir alanda iki tane köpeğin arasına girdi. Şu köpek baksana kavgadan yüzü nasıl olmuş. Şu köpeğin. Diğeri herhalde daha küçük yaşı. Köpek kavga ede ede yüzü haritaya dönmüş. Yani.
Evet gençler, şuradan geçiş var mı ki ya? Şöyle gitsek bir. Şimdi iyice mekanlarına yanaştık diye. Tamam oğlum. Hayır. Bak Nazo hiç benden ayrılıyor mu? Şu kulağı kesilmemişti arkadaşlar. Biraz yaşı küçük gözüküyor ya. Onun dikkatini Nazo çekti. Herkes klasmanına göre. Tamam. Oğlum. Bunlar belli olmaz. İyice. Şöyle bir gidelim bakalım. Aniden arkadan bunlardan çekiniyorum. Ani bir ısırış yaparlar. Ondan sonra ayakta pirincin tasını. Uyuz çıkarlar, kuduz çıkarlar. Orada da var bir tane. Gel Cesur, yaklaşma oraya. Bak iki taneler bak. Dağıtırlar. Sende cesaret var ama tecrübe yok.